Evet, KRT ekranlarında öğle saatlerinde canlı yayında sizlere getirmiştik ekranlarınıza bu feryatları. O feryatlarda bulunan esnaf ve özellikle de müzisyenler tabii ki çok, çok çarpıcı şeyler anlattılar. Biz bu müzisyenlere özel bir başlık açmak, özel bir yer ayırmak istedik. Çünkü Sayın Veli Ağababa'nın da duyurduğu üzere onların arasından çok sayıda kardeşimiz kendi hayatlarına son verdiler. Çünkü aylardır çalışamıyorlar. Neredeyse 10 aydır evlerine bir lokma ekmek götüremeyen insanlardan söz ediyoruz. İşte Başkent Müzisyenler Kültür ve Sanat Derneği üyeleri Başkanı Serkan Matoğlu başkanlığında Ankara stüdyomuzda şimdi onları ağırlamak istedik. Serkan Bey, iyi akşamlar efendim, merhabalar. Bizi duyabiliyor musunuz Serkan Bey?
İyi akşamlar Zafer Bey. Merhabalar.
Şimdi gündüzki basın toplantısında dinledik anlatımlarınızı ama dediğimiz gibi, az önce de dediğim gibi size özel bir başlık açmak istedik.
Çok net duyuyorum efendim.
Çünkü ne kadar mağdur olduğunuzu bu pandemi sürecinde biliyoruz. Kısaca tekrar sizden bu mağduriyetinizi bütün Türkiye'nin duymasını istiyoruz. Buyurun efendim.
Tabii öncelikle çok kısa kısa bugün çok hararetli bir konuşma, basın toplantısı gerçekleştirdik. Hüzünlüyüz tabii ki. Öncelikle Veli Ağbaba Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve onların nezdinde sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizi yayına davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ve ilgi ve alaka çok güzel. Yaklaşık 10 aydan beri pandemiden dolayı ilk etkilenen meslek grupları eğlence sektörü. Yani bunun çoğunluğunda müzisyen kardeşlerimiz, garson kardeşlerimiz, aşçı kardeşlerimiz olsun. Biz Başkent Müzisyenler Kültür ve Sanat Derneği olarak 10 aydan beri çalışmıyoruz. Ve şöyle de bir durum var. Bugün de söylediğimiz gibi enstrümanlarımızı satmaya başladık. Enstrümanlarımızı satmaya başladığımızın haricinde evdeki eşyalarımızı da satmaya başladık. Durumlar çok kötü ve pandemi hala devam ediyor. Ne zaman biteceği de meçhul. Tabii ki inşallah bu Covid-19 illeti ülkemizden, dünyadan biter. Herkes rahata kavuşur ama emin olun Zafer Bey, müzisyenlerin durumları çok kötü. Artık bir gün beklemiş bayat ekmek almaya başladı müzisyen dostlarımız. Bizler bu ülkede değeriz. Bizler bu ülkenin duygusal, naif insanlarıyız. Bizler, herkes müzisyen olamaz zaten. Bu duyguyu yaşamayan müzik aleti çalamaz.
Bizler zor durumdayız. Bugün de çok teşekkür ederim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Bizlere bir sayfa açtı sesimizi duyurmak amacıyla. Durumlarımız çok bozuk. Ailelerimiz, emin olun biraz duygusalım. Bugünden beri çok duygusalım. Sürekli duygusalım ama biraz daha duygusalım. İnsanlar, müzisyenlerin ailelerinde, evlerinde insanlar çocuklarına, evlatlarına, bebeklerine mama alamayacak durumlara geldiler. Bu ne zaman bitecek?
Evet, şimdi Serkan Bey tabii ki evet, sizi gayet iyi anlıyorum.
Ne zaman sona erecek?
Çünkü bırakın evine ekmek götürmek üzere bir sanat icra eden müzisyeni, bir insan amatör kapasiteyle bile bir müzik aleti çalıyorsa onu bile satmanın verdiği acıyı tahmin edebiliyorum. Ben de amatör düzeyde müzik aleti çalan bir insan olduğum için, ama ekmek teknesi sayılabilecek, yani bir taksi şoförünün otomobili neredeyse konumundaki bir şeyi satmak zorunda kalması çok acı. Şimdi biliyorum yanınızda birlikte çalıştığınız müzisyen başka arkadaşlarınız da var. Onları belki takdim etmek istersiniz. Onlar da bir iki kelime söylemek isterlerse onları da dinleyelim.
Evet, evet efendim.
Buyurun efendim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki Zafer Bey. Başkent Müzisyenler Kültür ve Sanat Derneği Yönetim Kurulu arkadaşlarımız, biz çok kalabalık bir aileyiz ama tabii ki imkanlar doğrultusunda bu kadar geldik. Kemanda Necmettin İnanır, Ümit Demirci cello sanatçımız, Mustafa Durak gitarda, kanunda Umut Kızıllar. Zafer Bey der ki onlar da bir iki cümle eder mi?
Tabii ki ederiz.
Buyurun. Ekrandayız.
Mikrofon sıkıntımız var. Duyuluyor mu sesim bilmiyorum ama.
Sesim geliyor mu diyor Zafer Bey.
Evet, siz yanına giderseniz belki beyefendinin sizin mikrofonunuz üzerinden gelir ses.
Öncelikle bize böyle imkanlar verildiği için çok teşekkür ediyoruz. Duyuluyor mu herhalde sesim bilmiyorum ama çok teşekkür ediyoruz.
Evet, duyuyoruz efendim. Buyurun.
Duyuyoruz, duyuyoruz, duyuyoruz.
Bizlerin sesi oldunuz. Yani şu anda gerçekten zor durumdayız ve yapacak bir şey bulamıyoruz. Çok konuşamıyorum şu anda.
Kemanından bahset mesela.
Enstrümanım da yani dedikleri gibi bunlar bize ata yadigarları. Gördüğünüz gibi bu benim dedemden kalma bir enstrüman. Yakında bunu mecbur satmak zorunda kalabilirim ben. Başka iş yapmak tabii ki de istiyoruz. Hepimiz başvurularda bulunduk. Tahsilliyiz de aynı zamanda. Fakat iş çıkartıldığını, bizi hiçbir şekilde işe alamayacaklarını dile getiriyorlar. Yani şu anda gerçekten çaresiz durumdayız. Öyle diyeyim. Sizlere çok teşekkür ediyoruz böyle bir imkan tanıdığınız için. Ben sözü diğer arkadaşlarıma bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Evet.
Yani ben de değerli arkadaşımın dediği gibi gerçekten müzisyen arkadaşlarım olsun, biz olalım. Yani çok zor durumdayız. Artık başkanımızın dediği gibi enstrümanlarımızı satma şeyine geldik. Bugün bir cello fiyatı olmuş 25 bin, 30 bin lirası bir cello. Doların çok yükselmesinden dolayı ama biz sazlarımızı çok düşük fiyatlara vermek zorunda kalıyoruz sıkıntılardan dolayı.
Evet.
Yani müzisyen kardeşlerimize, abilerimize, başkanımız olsun yani hep en fikirdeyiz yani. Çok sıkıntıdayız. Bir an önce bizim de dediğimiz gibi inşallah düzelir. Herkes işine gücüne bakar diyoruz ama bekliyoruz bakalım hayırlısını.
Peki hemen yanınızdaki arkadaşa, gitarist arkadaşımıza dönelim.
Merhaba, ben Mustafa Durak. Başkanım ve arkadaşlarımın söylediklerine katılıyorum. Ekleyeceğim fazla bir şey yok. Zaten durumumuz ortada. İnşallah hayırlısı olur diyorum. Umut arkadaşıma bırakıyorum.
Evet, Kanuni Umut Bey'i de dinleyelim.
Merhabalar, Umut Kızıllar ben. Ben de lise mezunuyum, güzel sanatlar mezunuyum. Tahsilimiz var, yok değil. Ama biz atadan babadan doğma, yani biz müzisyeniz. Başka işler de pek elimizden gelmiyor. Yapmaya çalışsak da yapamıyoruz. Biz müzisyeniz. Doğduğumuzdan beri müzikle doğduk, müzikle büyüdük. Müzik okulundan okuduk. Ama tabii ki imkanlar el vermiyor. Yani gece aleminde çalışmak zorundayız. Restoranlarda çalışmak zorundayız. Bu da 10 aydan beri, 11 aydan beri olmadığı için ailece, sektörce çok sıkıntılar yaşıyoruz. İnşallah bir an önce biter. Biz de işimize gücümüze bakarız. Bütün arkadaşlarımız gerçekten çok zor durumda yani.
Peki oradaki bütün arkadaşlara hepsine topluca teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim ilginize, alakanıza.
Şimdi Serkan Bey, sizden şöyle de bir ricamız var. Biliyoruz 10 aydır müzik yapmayı özlediniz.
Teşekkür ediyorum.
Kitlelere sesinizi, müziğinizi duyurmayı özlediniz.
Tabii ki efendim.
Buradan KRT televizyonu ekranlarından bilmiyorum kaç milyon kişi sizleri dinliyor ama belki de ilk kez aylar sonra bu kadar büyük bir kalabalığa hitap edeceksiniz.
Çok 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 özledik.
Şöyle 1-2 dakikalık çok kısa da olsa müziğinizi de duymak isteriz. Bizler için ne çalacaksınız ve söyleyeceksiniz?
Tabii ki. Tabii ki zaman kısıtlamamız var ama keşke isterdik ki biz gönülden Ankara Başkent Müzisyenler Kültür ve Derneği adına çok çok uzun şarkılar çalmak isterdik ama zaman kısıtlı. Şöyle bir 2 dakikalık şöyle gönlümüzden, içimizden gelen öncesinde bir duygusal girelim ki çünkü üzüntülüyüz. Sonrasından da neşeye katalım biraz. Buyurun arkadaşlar.
Buyurunuz efendim.
Ellerinize sağlık. Tebrikler arkadaşlar.
Evet, hepinizin ellerine sağlık, yüreklerine sağlık. Buradan bir an önce bu dertlerinizin, bu sıkıntılı dönemin sona ermesini istiyoruz. Çok çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun. Evet.
Zafer Bey, sizin nezdinizde çok teşekkür ederiz kanalımıza. İnşallah dediğimiz gibi her şey düzelir. Bizler böyle 2 dakika değil de 2 saat boyunca program yaparız inşallah. Saygılar sunarım efendim.
Biz saygılar sunuyoruz. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Serkan Matoğlu ile konuşuyorduk ve arkadaşlar.